İşte bu plastikleri 8 bin liraya.
Sarı kurdelem. Birisi bir kemik atmış. Merhabalar arkadaşlar. Birisi bir kemik atmış, onu kemirip duruyorlar. Ben de yoğurt indirdim. Mamalarını tazeledim. Dedim canlı yapayım. Yine video çekmektense canlı daha bana şey geliyor. Siz yediniz mi yoğurdunuzu? Yoğurdu yedin mi sen? Kekole. Keyfiniz iyi mi? Anne iyisin. Geçemiyor musun daha o yalaydan? Duygu hoş geldin. Nasılsın? Ve aleykümselam. Göbeği çekemiyor daha o aralardan gitmiyor. Nasıl gidiyor Duygu? Konuştuğumuz şey, evet almış, göbekler büyümüş. Bu şeylerin, bu kısa ağaçların altında bayağı bir saklanıyorlar, barınıyorlar. Yuvalara girdiklerini henüz görmedim. Yolunda mı? Hedeflerinde misin? Ya o kadar korkmayın. Hele benden hiç korkmayın. Hedeflediğin gibi misin Duygu? Allah Allah, şu dışarı çıkıyorum bir rüzgar vuruyor ya, benim sesim gidiyor. Bunlar yoğurtlarını yiyorlar. Kafenin önünde mama koyduğumuzdan beri bir sürü kedi gelmiş. Tabii şimdi ses çıkarmıyor kimse ama baharın bu hayvanlar ne olacaklar bilmiyorum. Aslında koymak çok da doğru değil. Çok güzel Duygu. Tebrik ederim.
Bunların durumları böyle arkadaşlar. Yavruların keyifleri yerinde. Mamaları var. Yuvaları var. Suları var. Daha ne olsun? Şu anda güvenlikleri de var. Kafenin önüne doğru. Geçebildin mi? O göbekten geçebildin mi oradan? Şu da dün burada yaş mama verdim. Duygu, şu kırmızı küçük toplan oynayacak diye hiç gelip mamaya bile bakmadı. Dünden beri o topla oynuyor. Görüyorum onu. Bunlar yesinler mamalarını. Ben şu kafenin önündeki kedilere doğru gideyim. Onlar da eğer oradalarsa göstereyim. Yoksa da ikimiz baş başa dertleşelim Duygu. Eğer o görünen birse geçiyor. Kafasının geçtiği yerden, değil mi? Evet. Evet. Burada da bunlara yoğurt koydum ama bakayım neredeler ötekiler. Gel kızım gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Bu da burada uyuyor. Yoğurdu yemedin mi sen? Alıyorum bak yoğurdu. Al sen de, bu da yemedi. Bunlar yemesinler yoğurt. Yoğurt sağlıklı ya, yemesinler. Evet. Duygu miyav. Miyavdan başka bir şey demiyorlar. Miyav da miyav. Bu yoğurdu şu arka tarafa koyayım da görüntü kirliliği oluşturmasın. Geliyorsun peşim ama yemiyorsun. Şuraya döktüm yoğurt. Bunu da buraya bırakayım. Kafenin arka tarafı gören olmaz inşallah. Şu yoğurt yeni içinde bir oluşum sağlıyor ya. Duygu. Süt başka, yoğurt da bakterisi çok farklı, çok faydalı. Probiyotik midir, prebiyotik midir? Bir E ile bir O ile değişen anlam farklılıkları var. Ben de şurada oturayım 2 dakika.
Gel annem. Gel nazlı kuzum gel. Gel. Oy oy oy. Evet. Evet. Hadi bak. Hadi bak. Hadi bakalım. Hadi. Duygu teyzene poz yap. Poz yap. Evet. Duygu günüm durumumuz bu. İşte böyle sana pozlarını yaptı. Peki. Arkadaşlar video çekmeyeyim dedim. Yine video canlı yaptım. Tabii ki gündüz bu saatte herkes meşgul. Zaten plansız, programsız oluyor. Sen gidiyor musun Duygu Ankara'ya? Sen dayınlara gidecektin yanılmıyorsam. Dayına gidecektin ya. Hayır, hayır, hayır <laughs> Allah'ım yarabbim. Yok, yok. Yok, yok, yok. Yok. Orada nereye gidiyor? Bakayım, ha orada ne var? Kuşun peşine gitti. Arkadaşlar. Peki. Şurada ne var ki oraya koştu? Bakayım. Bu neye benziyor? Oradaki üzüm müdür? Acaba? Üzüm asması herhalde bu. Ben çok anlamam ağaçlardan. Ne oldu? Hani neye gittin de öyle yarı yolda kaldın? Ailemle seneye düşünüyorsun dayına. Nasip. Üzüm mü? Hiç sarma yapmadığım için Duygu. Ben hiç öyle zor yemekten falan uğraşamam. Köfte möfte yapamam mesela. Bana her şey pratik kolay olacak. Biraz tembel olduğum için. Burada çok can yaşadı. Çok can geldi geçti buradan. Burada şurada mama verirdim damacanayla. Sularını orada içerlerdi. Ne olduysa siteye şikayet üstüne şikayet, şikayet üstüne şikayet. Şurada, şuraya, şu bölgeye masa kurmuşlardı. Bu masada oyun oynuyorlardı. Bu direkt siteden gözükmüyor burası.
Onlar oyun oynuyorlar diye hayvanların oradan gelip geçmesini istemediler. Rahatsız oluyorlarmış. Halbuki onların oyunlarından, affedersin kumarlarından da biz rahatsız oluyorduk. Ama işte ne diyelim, öyle oldu. Ha, şeye götüreyim sizi. Gudiklere, gudiklere. Gudikler dışarıdalar. Bakayım, Nergis Hanım gitmediyse gördüm köpekleri. Önce bir izin isteyeyim, ondan sonra. Görüyor musunuz? <laughs> Yaramazlar. Nergis Hanım. Nergis Hanım. Oo. Görmedi gidiyor, duymadı. Benim sesim de hiç duyulmuyor maşallah. Ben yakalayacağım oyunlarımı. Nergis Hanım. Allah'ım Allah'ım. Nergis Hanım. Bana göre ben çok bağırıyorum da. Nergis Hanım, o hiç hiç duymuyorsunuz. Merhaba. Ben de canlı yayındaydım. Şunları görünce dedim bir izin verirseniz eğer çekeyim azıcık.
Tabii ki, tabii ki.
Gel buraya fındık kurdu seni. Gel fındık kurdu seni. Ay ay ay. Heh, evet. Ne oldu, mama mı istiyorsun? Bunların iki tane de kedi var evde. Tıngır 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 tıngır. Hadi bakayım. Hadi fıngırık fıngırık gel. Peluş gel gel gel. Heh? Ya evet.
Kediler büyümüşler bayağı.
De büyüt. Evet. Geçen Yasin Bey diyor ki Fatoş hocam, Fatoş Hanım bunları da büyüttünüz dedim ama ben bir şey yapmadım. Kendileri büyüdüler.
Kendileri büyüdüler.
Gel bir durun yerinizde. Bir durun, bir durun. Bir dur yerinde. Azıcık çekeyim. Allah'ım ya Rabbim. Gitsinler dolaşsınlar madem. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.